Arkadaşlar selamlar. Superwalk'un bir etkinliği var. Hemen size özet geçiyorum. Ekranda sizi böyle karşılıyor zaten. Water Drop Village etkinliği. Dostlar, eski takipçiler hatırlayacaklar. Birçok etkinlik yapıyor zaten Superwalk, buna benzer. Ee, zaman zaman mesela kestane düşürdük bir ara. Bir ara e, şeftali, portakal, mortakal düşürmüştük. Mantık aynı. Eski böyle bir etkinliğe katılan arkadaşlarımız hemen olayı anlamıştır. Yürüdüğümüz zaman bu sefer de yıldızlar, deniz kabuğu falan gibi e, ürünler olacak. Onlarla alışveriş yapabiliyoruz. Çeşitli etkinlikler yapabiliyoruz. Ama bu sefer bir değişiklik var. Daha güzel bir şey eklentisi oldu. Şimdi şuradan markete girdiğimiz zaman artık ayakkabı yakma seçeneği de geldi bu etkinlikle. Şuradan markete geldik. Bakın. Ne diyor? Burada ayakkabıları yakarak deniz kabuğu elde edebileceğiz. Bu deniz kabuğunu da çeşitli e, alışverişlerde kullanacağız. Onları az sonra anlatacağım. Önce burayı bir anlatayım. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi burada ne diyor? Şuradan Create Items diyorsunuz aşağıdan. Ve normal, rare veya epic ayakkabılar seçebilirsiniz. Ve onun karşılığında alabileceğiniz deniz kabukları gelecek. Mesela ben bir tane runner seçsem on walk ve bir tane runner ayakkabıyı yakarak deniz kabuğu elde edebiliyorum. Birden fazla da olabilir. Tamam mı? on taneye kadar seçilebiliyor buradan. Nadirliklere göre de e, kazanacağın ürünlerin derecesi artıyor. Şuradan rehberini hemen kısaca bir okuyuverelim. Ekran biraz küçük gözükecek ama ben size özet geçeyim dostlar. Buradan ayakkabıyı yakacaksın diyor. Buradan seçeceksin diyor. Aynı nadirlikte olacak seçeceğin ayakkabılar. Sonra ne diyor? Tamam. Sonra da e, buradan ne kazandığına bakacaksın diyor. Şans. Peki bu şans olasılıkları nelerdir? Mesela normal ayakkabı artı on walk için bakın gördüğünüz gibi yüzde otuz sekiz oranla on tane deniz kabuğu. yüzde yirmi iki oranla yirmi tane, on dört oranla otuz, dokuz oranla elli. yüzde on dört buçuk oranla çekiliş bileti bir tane. Ee, bir tane yüzde sıfır iki oranıyla skin, unique. Güzel bir skin bu. Pahalı gider bu. Ee, ama düşme olasılığı da çok düşük. Rare için dostlar neyse uzatmayayım. Siz buradan isterseniz bir bakarsınız. Olasılıkları görüyorsunuz. Kaç tane e, deniz kabuğu düşeceğini. Gold Potion var burada. Yine çekiliş bileti ve yine bir unique skin oranı, şey düşme oranları falan altında yazıyor. Ee, Epic ayakkabı artı elli walk. Gördüğünüz gibi walk değerleri de artıyor. Ve düşme olasılıkları yine burada görüyorsunuz. Yine burada da skin var bir tane unique yüzde bir. Hala düşük ama çıkabilir yani. Ee, tırıvırı bir şeyler diyor. Dostlar bu yakma etkinliği böyle. Tamam. Güzel oldu. Bu ayakkabıların, e, insanların ayakkabılara talep oluşturmasını ve böylelikle ayakkabıların fiyatının artmasını sağladı. Fi-, a-, tokenin fiyatı da arttı Walken. Onları boş muhabbetler videomda bugün anlatırım zaten. Bundan sonra veya önce günlük o para kazandıran uygulamalar videomuzda da bir daha geniş konuşuruz. Bunu uzatmayacağım fazla. Peki. Şimdi bunun marketi oluyor biliyorsunuz. Market, e, şey olduğu zaman Bir etkinlik olduğu zaman onun ürünleri alınır, satılır. Bazısı hatta sayılı olur, hemen biter falan. Burada gördüğünüz gibi çeşitli ürünler var. Şimdi bu ürünlere de kısaca bakalım hangisinden ne çıkıyor falan, onu da özet geçelim. Mesela az önceki aldığımız deniz kabuklarıyla buradaki e, kuponları alabiliyormuşuz. Çeşitli kutular var. Grant'la da alabiliyorsun. Şu yıldız yürüdükçe düşüyor, onunla alabiliyorsun. İnciler var. Onlarla bir şeyler alınabiliyor. Tamam, ben şu Superwalk'ta yürüyüşümü başlatayım da zaten yürüyüş yapıyordum. Size e, normal sayfasından şeyleri okurum. Bu arada bir tane epik ayakkabı aldım. E, onunla yürüyeceğiz. Leveli on dokuz, yükselteceğiz onu. Egzersize devam et diyor. Ve hem şu yıldızı da göstereyim size. Bakın on iki tane yıldız düşürmüşüz. E, bu yıldızlardan e, kutular alacağız. Bazen kutulardan inci alacağız. Veya incilerden işte veya ayakkabı yakarak az önceki deniz kabuklarından alacağız. Onlarla da başka bir şeyler de alınabiliyor. Onları da hemen özet bir göstereyim size. Ee, bu bayağı uzun, detaylı detaylı anlatmış. Çok uzun bir video olur. Ben size özet geçeyim. İçinde neler var? Bu yıldızlardan düşüreceksin diyor. Bunu düşürme olasılığını etkileyen şeyler şans puanı. Ee, dakikada en fazla iki adet zaten kazanabiliyormuşsun. Çok önemli değil. Bir ay boyunca bu etkinlik devam edecek. Ve ondan sonra da bakacağız. Ee, dur bakayım. Etkinlik zamanı doğru söyledim mi? Aynen yirmi dört altı yirmi dört yedi. Ama bazı ürünlerin sanki öyle bir zaman kısıtlaması var mıydı? Ne, sanki aklımda öyle bir şey kalmış. Neyse, önemli değil. Deniz yıldızı işte e, kullanıcı günde en fazla yüz elli deniz yıldızı kazanabilir falan filan. Burada kaç tane düşeceğini görüyor. O kişinin ayakkabı özelliklerine göre, enerjisine göre değişecek. Bu deniz yıldızları nasıl alınır diyor. İşte yürüyerek alınan, en basit alınan bu zaten. on beş tane alırsan bu kutuyu açabilirsin. otuz tane alırsan level bir title yükseltmekte bu işe yarar. Bunu biz kesin alırız çünkü benim de bir tane ihtiyacım vardı. Ee, buradan da normal bir skin normal otuz günlük süreli kırk tane ile bunu alabilirsin diyor. Devam. Ee, on beş tane ile bir kutu alırsan kutunun, şurada bahsetti ya, kutu alabilirsin dedi. Kutunun içinden ne çıkacaklarını gösteriyor. Siz isterseniz videoyu durdurup veya açıklamalarda bırakırız. O sitesinden gidip okuyabilirsiniz ya da uygulamanın içerisindeki bildirimler kısmından tıkladığınız zaman sizi buraya atar. Ee, hepsini tek tek söylemeyeyim ben. Siz buradan anlayın dostlar. İnci var. İnciler nereden alınabildiği şurada yazıyor bakın. Şuradaki kutulardan çıkabilirmiş. Ve e, iki yüz tane inci ile bunu, üç yüz elli tane ile bunu falan burada onları gösteriyor. Devam. E, şu kutudan deniz kabuğu mu? İnci ile beraber deniz kut-, kabuğu kutusu mu? Neyse işte. kırk dokuz walk veya beş tane deniz kabuğuyla bunları alabiliyormuşsun. Ve içinden de belirli olasılıklarda bunlar çıkıyormuş. Onu da göstermiş olduk. Devam. Deniz kabuğu en değerli olan. Zaten ayakkabı yaktığın zaman sana bundan veriyor. Yani ilk başta gösterdim, belki birkaç farklı şeylerden de verebilir. O da olasılık.
Ee, deniz kabuğunu nereden elde edeceğini söylüyor. İlk gösterdiğim yerden. Çıkma oranlarını söylüyor. Göstermiştim az önce. Ee, ve bu deniz kabuklarıyla ne alabilirsin? Onlardan bahsediyor. beş tanesiyle bu kutudan. yüz elli altı tanesiyle title'lı level üç, üç level birden arttırabilecek bir e, Yunus, konuşamadım. bin dört yüz seksene, yedi yüz kırk beşe işte şu kuponlar, ayakkabı yükseltmekte, nadirliklerini yükseltmekte kullanılan kuponlar. Evet dostlar, özet olarak bunları söyleyebiliriz. İşte burada da de bazı detaylar var. Bazı şeyler satılabilir, satılamaz, kaç tane düşecek falan filan. Onları anlatıyor. Onlarla boğmaya gerek yok. Bu kutudan ne çıkarmış? Belirli oranlarda bu kutudan da ne çıkacağını bahsediyor. üç yüz elli inciye alınıyormuş bu. Tamam. Şu kutuyu alırsan yüz beş gram da alabiliyormuşsun. İçinden bunlar çıkarmış. Mesela üç tane deniz kabuğu çıkabiliyor. Şuradan yedi yüz seksen beş granta bunu alırsan iki yüz elli, e, deniz kabuğu ve diğer bazı gördüğünüz şeyler var. Falan filan. Bazıları satılabilir, bazıları satılamaz. Burada onlardan bahsediyor. İsterseniz detaylarını okursunuz. Çok önemli değil. Bazı mesela o skinlerin ne işe yaradığını merak ediyorsanız altlarında yazıyor. Mesela bu yüzde yirmi enerji booster verirmiş. Güzel bir tane bu. Ee, bir de süreli olanlar var. Mesela bu otuz gün süreli. Bunu ne yaparmış? Eşya edinme oranını yüzde iki arttırmış. Hiç önemli değil bence. Bu da yine süreli. Bu ne yaparmış? Kritik hasar, critical damage dediğini yüzde on arttırırmış. Çok önemli değil. Çekiliş biletleri var. Onlardan bahsediyor. Falan filan. Bu ne? Bu da şey. Bu davetiyeden olursa çevrim dışı etkinlik dediği. Yani gidip Güney Kore'de bir etkinlik yaparsa oraya katılacak halimiz yok. O da çok önemli değil o yüzden. Falan filan. Etkinlik bittiği zaman bunlar kaybolur diyor. Şunlar da takas edilebilir yani. Etkinlik bitse de bunları satabilirsin. Şunları da satamazsın, harca diyor. Neyse dostlar, biz bir ay daha süremiz var. Zaman zaman bir bakarız markette yeterli sayıya ulaştı mı elimizdekiler. Ya da en sonda elimizde ne varsa harcarız. Title yükseltme konusunda mesela bu bayağı işe yarar. Ayakkabı yakma, belki yanlış puanlı dağıtılan falan bir ayakkabınız varsa yakılıp deniz kabuğuna dönüştürülüp bir şeyler alınabilir falan. Genelde bu tip etkinlikler büyük oyuncuların işine çok gelir. Ee, normal bizim gibi sıradan yürüyüş yapan insanlar çok buralarda para harcayıp riskli işlere girmesine gerek yok. Ama hiç bir şey yapmasanız bile bakın şu yıldızlar kendinden düşüyor. on dört tane olmuş. Bununla level title yükseltme levelleri alınır. Başka bir şeyler alınır. Onlara beraber tekrar bakarız. Güzel bir etkinlikti. Fiyatları yükseltmesi benim için etkinlikten daha önemliydi. Ayakkabı fiyatı altı buçuk dolarlardan dokuz dolarlara kadar çıktı. Sonra belki biraz düştü mü tam emin değilim. Şimdi bir daha boş muhabbetler videosu yapacağım. Onda da daha detaylı inceleriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Nerede şimdi bizim kayıt tuşumuz? He, şuradaymış.